Evet, takım oyununda artık son bölüme girdik değerli futbol severler. Ee, Galatasaray'ın Hatay'daki üç sıfırlık mağlubiyetini konuştuk. sıfır sıfır sona eren Demir Grup Sivasspor Trabzonspor maçını konuşuyoruz. Birazdan hocaların açıklamalarını da hem Rıza Hoca'nın hem Abdullah Hoca'nın açıklamalarını da paylaşacağım. Ee, Mehmet Yılmaz dedi ki e, hani e, Trabzonspor puan kaybediyor. O üst taraftaki potadan hep düşecek diyoruz. Dördüncülüğü artık sağlamlaştırmaya çalışıyor diyoruz ama üstündeki takımlar da puan kaybettiği için bir umut diyor yine de.
Evet. Yavaş yavaş kapanıyor.
E, Trabzon'un da kalan maçlarını verelim. Ahmet Hocam siz bir ekleme yapacaktınız.
E, Trabzon evet defansı belirli bir seviyeye kadar taşıdı. E, biraz genel söyleyeceğim. Hüseyin bugün sağ bek oynadı. Abdullah Hoca sağ bekte tamamıyla defansif yönü ön planda olan, ofansa biraz da Gradel oldu, orada olduğu için e, oynayan
Evet.
Ki iyi geldi oradan.
evet Hüseyin'i tercih etti ama ofans
Ama yine yine
Geçen hafta da Hüseyin
evet
fena kapamadı ama.
oynadı ama hocam.
işte o
Serkan'ı oynatmadı. Geçen hafta da
Gradel
şimdi Serkan'a
yine milli takım arasından önce yine
etkisizdi yine ona rağmen.
e, Serkan'a öz, evet özel gelmek istiyorum.
Serkan'ı kesti. Hüseyin oynuyor sağ bek.
Ofansif yönü biraz daha sanki duraklamış gibi gördüm. Onun bir nedeni Trabzon'un etkili olduğu maçlarda kanatta oynayan Ekuban'la Djaniny'nin sürekli yer değiştirerek oynamaları Trabzon'un hücumuna zenginlik katıyordu.
Evet.
Ondan yoksundu. Yine e, bugün Abdülkadir Parmağın önünde Yunus Mallı ve Bakasetas ikisi birden orta sahada oynadı. Bakasetas forvet arkası oynadığı maçlarda çok etkindi. Ki yayın oradan attığı golleri hepimiz bili- biliyoruz.
Evet.
Bakasetas'ı bu kadar geride kullanınca bence hücum etkinliği Trabzon'un kesinlikle azaldı.
Golden uzak.
Hatta Abdülkadir Parmak bence bugün en çok beğendiğim futbolcuyu da evet Abdülkadir Parmak.
İlk yarı özellikle iyi oynadı hocam.
Çünkü defansif görevlerinin yanı sıra ileriye gitmeyi de seviyor. Oyun kurmayı da seviyor. Gittiği bir iki pozisyonda ya Bakasetas ön libero'ya kadar geri gelmek zorunda kalıyor. Disiplinli oynuyor. Büyük bir artı. Ama kaleden bu kadar uzak oynarsa e, etkisi azalıyor. E, bir de Yusuf Sarı'yı evet sadece bireysel becerisiyle sahadaydı. Etkili de olamadı. Çıkarıp Flavio yerine aldı. E, Flavio sağ açık oynadı. Şimdi Trabzon bu dönemde en çok önümüzdeki sene için oyununu geliştirmeye çalışıyor.
Evet.
E, elinde bir Sefa varsa kanat oynayan, şimdi sağ bekte kullanmadığın bir e, Serkan varsa ben Flavio'yu sağ açıkta oynatacağına hem açık özelliği olan hem de genç olan oyuncuları tercih edip Bakasetas'ı da biraz daha öne sürmeyi tercih ederdim.
Hocam Bakasetas'la alakalı milli takımdan döndükten sonra ya yeni katıldı zaten kampa.
Abdullah Hoca yapmadı bunu. Nedenini bilemiyorum tabii.
Çok da yorgundu bence.
Oyuncunun kalitesini tartışmaya gerek yok ama bugün o beklediğimiz Bakasetas'ı seni anlayabiliyorum. Arka tarafta oynadı, golden uzak oynadı ama daha kreatif bir oyuncu, daha farklı bir oyuncu. Biraz da fiziksel olarak da yorgundu bence. Yani milli takımda çünkü bir gün kala geldi. Takımların içi yapamadı, yorgundu da. Onu ben net olarak takımdaki içerideki şeylerden öğrendim.
Ya bir de Bakasetas şimdi ne diye alındı? Top rakipteyken savunma yapsın diye değil.
Ya
Tabii.
işte
Rakip yarı alanda oynasın.
Evet.
yapmak zorunda kalıyor.
Top ayağındayken
Önde oynar.
Çok doğru, çok doğru.
Trabzonspor Yunus Mallı'yı sırf oynatacağım diye Bakasetas'ı şimdi dört üç üç gibi
Çok doğru.
O, hocam gel,
oynatıyor. O zaman şimdi
Evet.
evet sorun orada.
Yunus Mallı sevdasından Abdullah Avcı yaptığı yanlıştan
Evet evet.
Kazanmak için onu.
Bakasetas'ı da kaybetti oyun içinde.
Tabii.
Şimdi daha fazla dokunuşların, anların oyuncusu olan Bakasetas bir kere yanlış bir kurguda oynamaya başladı. Tabii şunu da söylemek gerekir. Yani Trabzonspor e, saha içinde mesela bugün bakıyorsun Yusuf Sarı eksikliği var. Yani saha içinde bir de Yunus Mallı neredeyse dokuz kişiyle oyun oynuyor.
Evet.
Buna Abdullah Avcı'nın daha oyunun merkezinde bir oyun da kurgulaması gerek. Yani Ekuban sırtı dönük oyunlarda yok zaten. Ekuban'la oynuyorsan Nwakaeme ile arkasından Bakasetas çıkar ikili gibi. Üçlü orta sahada ne kadar önümüzdeki sene düşünmesen Flavio'yu, aynı şekilde Baker'ı ve de e, Parm'ı öyle bir üçlü orta sahada dört üç iki bir gibi daha formasyon değiştirerek de oynaması gerekir.
Evet.
Yani Abdullah Avcı gibi iyi bir antrenörün daha fazla esneklik vermesi gerek.
Abdullah Avcı'ya bu sene hiçbir şey söylemem abi.
Ya hocam başarılı
Esas
Bu sene hiçbir şey söylemem Abdullah Avcı'ya.
yani geldiğinden beri başarılı.
hocam sonuçta doğru oynanıyor ama maçlarda doğru seneye test
Tabii ki eleştirilecek ama
Yani seneye bekleyelim.
edilmesi gerekir. Kurduğu kadroyla.
Yani. Bu sene
yok hocam oyuncu işte bak
Doğru.
şu anda bile iyi gidiyor bence.
şimdi orta saha oyuncusunu sağ açığa alıyor.
Bence şu anda da iyi gidiyor.
Yani mecburen farklı oyuncular varken farklı yerlerde kullanmak zorunda kalıyor.
Şimdi,
Tercihtir. Hoca güvendiği oyuncuyu sahaya sürüyor.
şimdi bana bir haber geldi telefona. Ligin ilk on haftasında Serdar Tatlı ilk on haftasında otuz farklı süper hakemine, otuz farklı, bak şimdi takip edenler biliyorlar.
Evet.
otuz farklı süper hakemine Süper Lig'de görev vermiş.
Üst klasman Süper Lig hakemi.
Bu şu ana kadar ki hiçbir Merkez Hakem Komitesi'nin yapmadığı bir olay.
İlk mi? İlk.
otuz tane hakemi ilk on hafta. Çünkü mecbur. İlk haftalar vermezse halledemez. Çünkü oradan dört beş tanesini bulursa yırtar.
Bir göreyim diyor.
İlk on haftada otuz tane. Şu ana kadar öyle bir Merkez Hakem Komitesi yok. Arkadaşlar bazı şeyleri tabii bilmek lazım. Enteresan geldi değil mi size?
Güzel hocam.
Onun için bazıları istemiyorlar. Hocam alttan çıkarsa su yolları kesilecek.
Evet.
Alttan çıkarsa üç beş kişi.
Var mı namzet hocam?
İmparatorluklar bilemiyorum abi.
Alttan sizin gözlemleriniz var mı?
Verecekler vardır abi. Mutlak çıkar. Verirsen çıkar. Vermezsen nereden bileyim?
Var demek.
otuz tane hakeme Süper Lig'de ilk on haftada görev vermek çok büyük bir olay abi.
Hocam da
Helal olsun çocuğa.
bence otuz tane
O ilk defa he,
Yapan yok değil mi?
şey
ben dikkat etmediydim.
Hocam ilk.
İlk defa geliyor bana bu.
ya Erman Hoca'nın söylediği tabii iyi bir rakam. Bir de bunun yanında cesaret
Deneyeceksin çünkü ilk haftalarda deneyemezsen son haftalarda veremezsin.
Tabii.
Bak bu maçın evet. Hakemi de bu değildi.
Bu maçın hakemi Fırat Aydınus'tu.
Ha, Covid.
Bu değildi.
Covid oldu.
Fırat Aydınus şey oldu.
Covid oldu.
Covid.
Covid oldu. Ha şunu da söyleyeyim. Şunu da söyleyeyim. Kamuoyu bilsin. Sizler de pek bilmiyorsunuzdur. UEFA, UEFA Avrupa'ya gidecek hakemlere ve UEFA hakemlerine daha çok tabii diğer hakemler olabilir. Ankara, İstanbul ve İzmir'de yer göstermiş. Ancak oraya gidip Covid muayenesi yapabiliyorsun. Onları kabul ediyor UEFA.
Ha, üç tane yer.
Üç yer varmış. Ankara, İstanbul, İzmir. Hakemler oraya gidip Covid muayenesi oluyor.
He.
Laboratuvarlar.
Orayı baz alıyor yani.
Hmm. Tabii.
Referans orası diyor.
Evet abi. Enteresan geldi bana. Dün söylediler.
Ya otuz tane hakem tabii ki iyi bir baktığımızda rakam Ender ama ben daha fazla cesaret, daha fazla adalet ve yetenek esasen hakemlere verilmesi gerekir. Yani otuz değil, orada bak olmalı ama
O da verilmez ki içinde olmalı.
Ama adalet ilk önce değil mi hocam?
esas esas yani cesur olacaklar, korkmayacaklar Mehmet.
Adalet. Doğru.
Aynı şekilde adaletli o zaman davranırsın.
Ya ne aşağıdan gelenleri biliyor musun aşağıdan gelenleri?
Hakem.
Aşağıdan gelenler doğru dürüst gelmiyor ki yıllarca. Hepsi torpillen geldi. Baba oğul hakemler, akraba hakemler.
Hocam iki senedir
Aşağıdan gelmedi.
Sıkıntı o işte zaten hocam.
hocam
Bu hakemleri Serdar Tatlı getirmedi ki veya Hasan Hüseyin. Bunlar bir organize ya. O organizelere çomak sokuyor Serdar. Organizeler Serdar'ı istemiyorlar. Çomak sokuyor tekere. İki sene, üç sene sonra hiçbiri olmayacaklar. Aşağıdan daha düzgün adamlar gelecek. Ama Serdar gitsin. Serdar gidince at oynatacak adam gelsin istiyorlar.
ona kat hocam
Daha neler var? Böyle milleti de kullanıyorlar uyanıklar.
hocam Metin Tokat da
Telefonlarla bilmem neyle mesajla kullanıyorlar. Biliyorum abi.
Metin Tokat da Serdar Tatlı'nın kafasını fazla karıştırmasın. Ben de Serdar Tatlı'ya sizle zaten iki senedir program yapıyoruz. Ee, o şeylere yani hakemlerin alt, alttan çıkmadığını, alt özelliklerde daha fazla torpilin olduğunu, hatta sizle bir şey de paylaştım ben. Bandırma'ya hakem gidiyor. İstanbul'dan ve İzmir'den de Oğuz Sarvan. Aynı şekilde e, Manisa hakemi e, Yunus da gidiyor. Yani böyle oyunlar dönüyor.
Adam Süper Lig gözlemcisi, iki oğlu hakem abi.
Yani bunlar zaten var.
Onlar da üst düzey.
Nasıl olacak?
Nasıl bir şey lan bu?
Bunlar zaten var. Ama bu sezonda
Adamın doğurduğu hakem oluyor abi, çocukların doğurduğu.